İlk önce adam karakterleri karıştırmamanız için ilk önce sizlere karakterlerimizi göstereceğim. İşte canavarlarımız burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, canavarlarımız yani Freddy, e, Freddy Fazbear karakterlerimiz işte bunlar arkadaşlar. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Of. Oğlum burayı niye terk, terk etmişler lan? Beda, beleş pizza var. Şu düğmeler de neymiş bakayım. Oo. Şu çok eğlenceli. <laughs> Ay. Şimdi bir tabletime bakayım. Hmm. Şu anda bir şey görünmüyor. <gasps> Anam o ne? Ay. Kal orada. Aa gitti. Pekala. Şimdi bakalım bakalım. Biraz oynayalım şurada. Anam, ışıklara ne oldu lan? Başlarım sen şarkına ha. Git lan buradan. Ay ya. Uy. Şu ışıkları da geri getireyim de. Neyse. Şş, aa. Gözümden el feneri çıktı.
Hemen şu el fenerini alayım da çıkayım buradan. Işık da gitti zaten. Alamadım. Dur alayım hemen. Heh, aldım. Ay gözlerim ağrıdı. Bir dakika bir geçeyim. Sen ne biçim bir yaratıksın lan? Sen ne vicdansız bir yaratıksın. Sen ne vicdansız yaratıksın be. Neyse. Ben en iyisi gideyim. Aha, bunlar ne lan? Şunlara bir bakayım hele. Bunlar da diğerleri, diğer, diğerleri gibi değil değil mi? Yok oğlum, bunlar herkes. Hmm. Yok la. Bunlar normal kanlı canlı yaratıklar. Şöyle ova. Ayağım ağrıdı ama. Neyse. O ses neydi lan? Has. Neyse ki yanımda silah vardı. Şimdi yedim sizi. Vallahi bu beyinsiz ha. Harbiden beyinsiz. Siz bana nasıl beyinsiz dersiniz ha? Lan. Ocak. Anam. Başka istiyor mu lan? Öl lan. Allah. Lan. Bunu sen istedin. Watcha. Watcha. Sen uyarmıştın bro. Aa, ışıklar da gelmiş. Ne şans ne, ne şans ama.